Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın gençlik fotoğraflarından yeni bir videonu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinin dizide olan kamera arkası paylaşımları sizler için hazırlayıp sunuyorum. Setten en güzel kareleri de videoma aktardım ve sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmuyorsunuzdur. En son ve En son ve en güzel paylaşımları kanalımda izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.